Merhabalar. Geçen hafta gazete okurken ilginç bir habere denk geldim ve bu gazetedeki habere göre bundan sonra Venedik'e 25 Nisan'dan itibaren günübirlik gelen herkes girişte 5 euroluk bir giriş ücreti ödeyecek. Ve oldukça ilgimi çekti aslında. Çünkü bir süredir Avrupa ve turizm hakkında düşünüyordum. Bizim ülkemizde de şu an çok güncel bir olay. Nedeni de şu, son 1-2 yıldır vize alımlarda red oranları çok artmıştı. Fakat son dönemde, son belki 6-7 aylık süreçte artık AB ülkelerinden Türk vatandaşları vize randevusu da almakta çok zorluk çekiyor. Hatta alamıyor gibi bir durumla karşı karşıyayız. Bunun üzerine bir de Venedik'in artık kente girişlerde günübirlik olarak bir deneme süreci olarak hem de 5 euro kişi başına tahsil edeceğini açıklaması ve daha sonra belediye meclis üyelerinden bir tanesinin, ki bütçeden sorumlu meclis üyesi, bunun sadece bir deneme süresi olduğunu, önümüzdeki yılda 10 euroya da çıkabileceğini bu fiyatın ifade edince bazı düşünceler oluşmaya başladı zihnimde. O düşünceleri de şöyle açıklayabilirim. Tabii Venedik sanırım Avrupa Birliği'ndeki bütün kentlerin turizmle olan ilişkilerinde bir öncü pozisyonda. Çünkü Venedik artık o kadar turistikleşmiş ki Venedik'in turizm dışında bir etkinliği kalmamış gibi görünüyor. Şöyle diyebilirim, ben ilk 15 yıl kadar önce gitmiştim Venedik'e ve o zaman yerellerle daha çok sohbet ediyordum. Bu yıl da aslında yine Venedik'teydim. Fakat o 15 yıl öncesindeki konuşma hiç aklımdan çıkmadı. Çünkü yerellerle yaptığımız konuşmada bana burada hiç genç nüfusun barınmak istemediği, Venedikli gençlerin üniversite çağı gelir gelmez mutlaka başka bir kentin üniversitesini yazdıkları ve artık o üniversiteye gidip bir daha da Venedik'e geri dönmeyi hiç düşünmedikleri aktarılmıştı. Ve bunun nedeni olarak da Venedik'in artık normal bir kent olma kapasitesini geride bıraktığı, yitirdiği, sadece oraya geçici olarak 3 günlüğüne, 5 günlüğüne gelen, dünyanın dört bir tarafından gelen, bambaşka kültürlere ait olan, bambaşka diller konuşan, bambaşka backgroundlara sahip olan kişilerin geçici bir buluşma noktası ve turistik deneyim yaşama noktası olarak pozisyonlanması kentlilerin elinden kentin olanaklarının tamamını almıştı. Böyle olunca insanlar bir kentte yaşadıklarını düşünmüyorlardı. Aksine sanki bir sinema platosunda yaşıyorlardı. Ve bu sinema platosunda her şey aynı Venedik'te olduğu gibi ironik ve garip bir biçimde yabancılaştırıcı. Ya bununla ne kastediyorum? Şunu kastediyorum. Yine Venedik'e ilk gittiğimde Marco Polo Havalimanı'ndan tekneyle kente geçmeye karar vermiştim.
Ve tekne yol almaya başladığında denizin üzerinde tabii ki elbette çevrede çok hoş bir görüntü. İlk başta yekpare görünen dev bir adacığın sanki tekne yol aldıkça siz oraya gidiyormuşçasına değil de kent size yaklaşıyormuşçasına verdiği bir hisle kente yaklaşıp kuleleri, binaları, kanalları yavaş yavaş görmeye başlayıp görüntü yaklaştıkça kentin ayrıntılarını görmeye başlayıp ve kentin yekpareliğinin bozulduğuna şahit olarak bu süreci deneyimlemenin çok hoş bir tadı var. Ve bu hoş tat tekne daha çok yaklaştıkça kente bir süre sonra kentin parçalarının farklı farklı hareket etmeye başladıkları hissi insana geliyordu. Tahmin ediyorsunuzdur siz de uzun yolda özellikle bir referans noktası yüksek bina veya bir su kulesi veya dev bir dağ düşünün. Bizim fiziksel olarak diğer nesnelerle uzaklığımıza göre biz hareket ettikçe diğerleriyle aramızdaki uzaklığın farklılığı yüzünden hepsiyle aynı anda başka türlü değişen bir ilişki ağına sahip oluyoruz. Yani kuleyle daha yavaş bir değişim oluşurken, hipotetik söylüyorum, çok daha yakındaki bir ağaçla çok daha hızlı bir değişim olmaktadır. Kule sürekli gözetimimizde, görüntümüzün içinde, retinamızda kalırken yakındaki ağaçlar sürekli değişmektedir. Dolayısıyla sizi kuşatan bir ada olarak Venedik'e tekneyle girmeye başladığınızda sanki bütün parçalar farklı hızda oynamaya başlamaktadır ve sizi çevrelemektedirler. İnsana çok hoş ve değişik bir şekilde gelen ve bence orta çağın da paradigması olan bir şey gerçekleşiyor bu tekneyle giriş sırasında. Sanki insan merkezde, geriye kalan evren onun etrafında dönüyormuş, sanki onun uydusuymuş gibi bir hissiyat oluşuyor. Bu yüzden tekneyle Venedik'e girişlerde bir masalsılık hakim oluyor. Tabii turistler için bu muhteşem bir deneyim. Belki bu sözcüklerle açıklayamıyorlar, belki rasyonelize edemiyorlar. Fakat hissiyat bu. Ve her oynayan parçacık sizin etrafınızda döndükçe ve giriş belli bir yere kadar geldiğinde kent sanki arkanızdan kapandığı hissine kapıldığınızda siz oranın merkezine dönüşüyorsunuz. Kent de sizi tavaf ediyor. Fakat sonra ilginç bir şey olmaya başlıyor. Kente bakarken olağanüstü binalar, olağanüstü kuleler, olağanüstü kanallar ve kanal köprüleri görürken yavaş yavaş yaklaşmayla beraber binaların yanında çok küçük kaldıkları için önceden gözünüze takılmayan insanlar retinanıza çarpmaya başlıyor. Ve bu insanlar kentin o yekpare dokusuyla çok klas duran, masalsı duran ve bir çizgisi olan, bir stili olan kentin içinde neredeyse hiçbir stile sahip olmayan, herkesin kendi kültürüne göre giyindiği rengarenk şortlardan, naylonlardan, kotlardan oluşan Ve sürekli bağıran, çağıran, ellerinde makinalarla, fotoğraf makinalarıyla, sırt çantalarıyla oradan oraya koşturan, satıcıların ellerindeki rengarenk şeyleri onlara satmaya çalıştığı, herkesin kendinin veya bir başkasının videosunu ya da fotoğrafını çekmeye çalıştığı bir kakafoni ortamı oluşuyor. Ve yaklaştıkça bu insanlar büyüdükçe işte sinema platosunda bahsettiğim o zıtlık gözünüze çarpmaya başlıyor. Kent ve kentin yapıldığı zaman insanlar ve insanların içinde bulunduğu zamanla büyük bir çatışmaya giriyor. Kentin kendisi, alanın, denizin ve karanın kendisi insanlarla büyük bir yabancılaşma içine giriyor. Ve siz de o yabancılaşmaya dahil oluyorsunuz. Bu özellikle de en çok geminiz, tekneniz limana demirleyip de siz de karaya ayak basar basmaz aşırı bir şekilde fazlalaşıyor. Çünkü birincisi deminki tanrısal pozisyonunuzu yitirdiniz. Artık kent sizin dışınızda size doğru gelen bir varlık olmayı bırakıyor ve siz karaya çıkar çıkmaz kent büyük bir kent olarak sizi merkez olmaktan geri alıyor. Siz artık kentin üzerine tünemiş minicik bir varlıksınız. Bütün sistem tersine dönüştü. İnsan merkezli bir turistik deneyimden, insan merkezli derken sizi kastediyorum. Yani ben merkezli bir, her şeyin benim etrafımda döndüğü bir turistik deneyimden bir anda bağırış, çağırış, sesler platonun arkasına, film platosunun arkasına geçiyorum. Bununla şunu kastediyorum, çekim ekibini. Bir filmi düşünelim, dönem filmini. Roma'da geçen, Romalıları anlatan bir film düşünelim. Rome diye bir dizi vardı mesela, onu düşünebiliriz. Biliyorsunuz aslında onlar Roma'daki 400 dönümlük Cinecittà stüdyolarında çekiliyor. Tarihi çoğu şey, westernlerin çoğu gibi. Tarihi ne varsa yani. Günümüz binalarına uymayan, çünkü o binaları tekrar yapıyorlar. Fakat bu binalar gerçek binalar değiller. Yüzeyleri var, arkaları yok. Aynı western kasabaları gibi. Ve bu western kasabaların içinde kovboylar dolaştığında bize bir zıtlık geçmezken, bir yabancılaşma geçmezken o kovboyların arasında kısa şortlarıyla, uzun saçlarıyla, devasa küpeleriyle, göbekleriyle, ellerinde kutu biralarıyla dolaşan çekim ekibini gördüğümüzde ve onların o dönemin dilinin tamamen dışında konuşan dillerini duymaya başladığımızda çok süratli bir yabancılaşma yaşıyoruz. Ve oranın sahte bir yer olduğuna kanaat getiriyoruz. Buna inanıyoruz. Dizi izlerken öyle düşünmüyoruz. Ne kadar gerçekçi diye kapılıyoruz o diziye. Fakat arka planı görür görmez bütün büyü yıkılıyor. Venedik'e adımınızı attığınızda bütün büyü yıkılıyor. Ve oranın bir sinema platosu gibi olduğunu düşünüyorsunuz. Buna sinema platosu yerine ben tema parkı demeyi tercih edeceğim. Veya bir eğlence parkı, bir amusement park. Ve burası bir amusement park olarak dünyada normalde var olan hiçbir şeye sahip değil. Her şey icat edilmiş, inşa edilmiş ve kısa süreli hazlar için oluşturulmuş.
Venedik turistlerin birkaç gün geçirecekleri kısa süreli hazlara hitap eden dev bir eğlence parkına dönüşmüş. Ve kişiler gelir gelmez yapacakları etkinlikleri daha önceki Venedik kullanma kılavuzları olarak işte tanımlayabileceğimiz Venedik rehberlerinden öğreniyorlar veya turlarla gitmişlerse tur rehberinin gözetiminde yapılması gerekenleri yapıyorlar. Bu yapılması gerekenler de neden yapıldıkları bilinmeden yapılması gereken şeyler gibi. Hangi kafeye gidip hangi kahve içeceğinizi, hangi şinitzelcide ne şinitzeli yiyeceğinizi, Venedik maskelerinden hangilerini alıp almayacağınızı, bütün bunları belirleyen bir kanon var. Fakat siz bu kanona aynı kente olduğunuz kadar yabancısınız bir turist olarak. Böylece içselleştirilmiş bir şey, bir dünya yerine Venedik'te turistlerin bir tür sörf yaptığı, yani turistik sörf yaptığı bir kaygan yüzer gezer zemin var. Aslında böyle alanlara mimaride yok yer diyoruz. Yok yer şu demek, bazı yerler vardır. Buralar üzerinde hiç kimse yaşamadığı halde, uzun ve orta dönemde hiç kimse burada oturmadığı halde her zaman çok kalabalıklardır. Nerelerdir buralar? Havalimanları, alışveriş merkezleri, trenler, otobüsler. Burada çok her zaman dop dolu bir kalabalık vardır. Fakat bu kalabalık birkaç saatliğine oradadır. Ve kalabalık sürekli birkaç saatliğine birileri gelirken birileri de orayı tekrar doldurmakta, birileri gitmekte, onların yerine başkaları gelmekte, sonra onlar da gitmekte ama başkaları da gelmekte. Mekan hiç boş kalmamaktadır. Bir yabancılaşma yine söz konusudur. İnsanların arasında hiçbir birliktelik, duygu birlikteliği, amaç birlikteliği yoktur. Havalimanına gelen herkes başka yere uçmak istemektedir. Ortak bir amaç olmadığı için bir ortak duygudaşlık da gelişmez. Orada herhangi bir mekana ait köklenmiş ilişkilerin bulunması olanaksızlaşır. Venedik bu turistiklik yüksekliği yüzünden ve sektörlerinin tamamını da kaybedip bütün sektörleri turizme kaydırdığı için normal bir kentlinin normal bir kentte istediği hiçbir hizmeti alamaz hale geldiği bir eğlence parkına dönüşmüş durumda. Ve Venedikler için yapılabilecek tek şey ekonomik olarak bu eğlence parkındaki biletleri kesmek, temizliği yapmak, aletlerin bakımını yapmak, reklamlarını yapmak. Onlar için yiyecek satmak. Dolayısıyla eğlence parkının çalışanlarına dönüşmüşler. Fakat hangi insan ölene kadar bir eğlence parkının vatandaşı olmak ister ki? Bu yüzden Venedik artık sakinlerinin illallah getirmesinden ötürü sürekli dışarıya göç veren ve içeride hasbelkader işsizlik ya da emeklilikteki ekonomik zorluklar yüzünden Venedik'te kalmaya devam edenler varsa da onlar da Venedik'i deneyimleyen herkes şimdi söyleyeceğimi hatırlayacaktır. Deneyimlemiştir çünkü.
Yolda size bolca omuz atacaklardır, size kötü sözler söyleyeceklerdir, burası benim evim, çek git buradan diyeceklerdir. Ve duvarlarda tıpkı şu an Avrupa'nın bütün genelinde yazıldığı gibi duvar yazıları olacaktır. Turistler evinize gidin. Şimdi bunu Venedik'i bu Avrupa'nın turizm beldeleri arasındaki en arı turistik yer olduğu için önemsiyorum. Şimdi bir amusement parka girerken giriş bileti de aldığımız için Venedik giriş biletini de artık tedavüle koyarak bu işi tamamladı. Peki neden böyle bir şey yaptı? Bana kalırsa şundan, Venedik'teki turistler doğal olarak bir kentin otel sayısı, restoran sayısı belli olduğundan ve bu sayı ada üzerinde arttırılamayacağı için Venedik 100 küsur adadan oluşan bir aslında yerleşke gibi düşünelim. Adalar grubu gibi düşünelim. Burasının kapasitesi sınırlıyken bütün dünya her vakit burada olmak istediğinden konaklamalar elbette çok pahalanıyor. Ve konaklamalar çok pahalandığı için çoğu tur ve çoğu bireysel gezgin Venedik'te kalmak istemiyor ve çevre illerde konaklıyorlar. Ve Venedik'e bir günlüğüne geliyorlar. Bu bir günlük gelişte de Avrupa'da biliyorsunuz City Tax denilen konakladığınızda gecelik belediyenin sizden aldığı bir vergi var. Venedik kendisini gün boyu deneyimleyen kişilerden konaklamadıkları için bu vergiyi alamıyor. Ve çevre iller Venedik üzerinden bir zenginleşme yaşıyorlar. Venedik bu yüzden giriş ücretini sadece günübirlik gelenlere yansıtıyor. Çünkü diğerleri zaten şehir vergisi ödüyorlar. Şimdi günübirlik gelenlere yansıtacak. Peki şunu da düşünelim. Avrupa'ya bir geri gideceğim. Tekrar geri gelerek Venedik'le kapatacağım. Şimdi Avrupa'nın yeni istatistiklerine baktım. Avrupa'ya yıllık gelen turist sayısı <laughs> 1 milyar. Yani dünyamız 8 milyar. Dünyanın 8'de biri Avrupa'ya gidiyor. Avrupa'nın nüfusu 780 milyon. Avrupa kendi nüfusundan daha büyük bir nüfusu her yıl turist olarak çekiyor. Ve bu turist olarak çekilen kitle Avrupa'nın her yerine homojen şekilde dağılmıyor. Turistik olan kentlere yığılıyorlar. Böylece Venedik başta olmak üzere pek çok Roma gibi, Amsterdam gibi, Floransa gibi, işte Bordeaux gibi, Paris gibi pek çok şehir, Madrid gibi, Barcelona gibi aşırı bir turist yüküyle karşılaşıyor ve Venedik'in yerel halkla olan ilişkisinin kopmasına yol açan, kentin kentli özelliklerini yitirip geçici turistler için bir haz merkezi, sahte bir eğlence parkına dönüşmesi riskini yaşıyorlar. Sokaklar dolup taşıyor. Kiralık evlerin fiyatları aşırı talepten patlıyor. Restoranların fiyatları patlıyor. Her yerde sıra beklemek zorundasınız. Ve dahası gelenler çoğu Avrupa kültürüyle diğer kültürler arasında bir hiyerarşik fark olduğu için söylemiyorum. Farklılık olduğu için söylüyorum.
Sizin alıştığınız kültürel davranış tutum kodlarına uymayan milyonlar, milyarlar geliyor. Avrupalılar hem kent yaşamında dumura uğramaya başlıyorlar, hem de kentlerini ellerinden kayıp gittiğini hissediyorlar. Bu yüzden Avrupa'nın dört bir yanında 15 yıldır, özellikle son 10 yıldır çok büyük gösteriler ve yürüyüşler yapılıyor. Turist karşıtı yürüyüşler ve gösteriler. Yani Kanarya Adaları'ndan tutun Floransa'ya kadar her yerde. Aslında Japonya'da bile var. Fuji Dağı ile ilgili onun üzerine önüne set çekmek falan istiyorlar. Yani turistik ilgi merkezi olan her yer kentsel özelliklerini eğlence parkıyla değiş tokuş etmekte. Öyle olunca herkes Venedik'teki gibi kentini bırakmak zorunda kalacak. Fakat Avrupalılar için Avrupa geride bırakıldığında gidilecek bir yer de yok gibi görünüyor. Çünkü Avrupalılar 19. yüzyıldan beri diğer kültürleri ve ülkeleri kendilerinden aşağı gördükleri için o bölgeleri kullanım dışı bölgeler olarak görüyorlar. Aksine şu an sinirlendikleri meselelerden birisi de kendilerinden aşağı gördükleri bu kültürlerin figürlerinin, insanlarının bir çağlayan gibi sürekli olarak Avrupa'ya akması ve onları minik Avrupa kentlerinin içinde her yönden ve her yerden sıkıştırmaları. Şimdi konuşmanın başında demiştim ki Türkiye Avrupa Birliği ile ilgili sorunlar yaşıyor vize almada. Şimdi bunun temel nedenlerinden bir tanesi demin anlattığım şekilde 1 milyarlık yıllık turist nüfusunun gelmesi, kentlerin eğlence parklarına dönüşme riskinin çok artması, seçmenlerin siyasetçilerin üzerinde bu konuda çok büyük bir baskı oluşturmaları. Turizmden ekonomik olarak gelir elde etmeyen, doğrudan gelir elde etmeyen hiçbir kesim turistleri istemiyor. Hiçbir kesim. Ve turizm sektöründe çalışan çoğu kişi de göçmen. Dolayısıyla yerel halk Avrupa'da neredeyse arı bir turist ve turizm karşıtlığına ramak kalmış pozisyonda veya gelmiş pozisyonda. Şimdi böyle bir durumda böylesine büyük bir geliri sıfırlayamayacakları için, çünkü mali denge ve ekonomik denge de söz konusu, seçmenler istiyor ama siyasetçiler bunu tamamen ardına kadar kapatamıyorlar. Fakat 1 milyardan da geri gelmek istiyorlar. Bütün şehirlerin başka başka bulduğu çözümler var bunun için. İşte tam bu aşamada maalesef Türkiye'nin başına ters bir durum geliyor. Nedir bu ters durum? Nicelik olarak, sayısal olarak bu turisti azaltmak istiyorlar. Fakat gelir olarak geri düşmek istemiyorlar. Dolayısıyla günlük olarak en az harcama yapan turistler ve turist grupları ve turist ülkeleri doğal olarak hedefe oturtulan ilk ülkeler oluyor. Türkiye'de bu ekonomik kriz sayesinde, gerçi Avrupa'dan daha pahalıyız şu an ama çoğu konuda harcama kapasitemiz yok. Türkiye'de harcayamıyoruz ki Avrupa'da harcayalım. Sadece Türkiye oradan daha pahalı, o kadar. Burada tüketemediğimiz gibi Avrupa'da da tüketemediğimiz için ve Avrupalı da gidip en ucuz otellerde kalan, yeme içmesini restoranlar yerine marketlerden alıp sokakta, bankta yiyen, içen, lüks tüketimden her daim uzak durmak zorunda kalan ve sayıca da çok kalabalık olan Türk grubunu pek iyi karşılamıyor. Ve devlet politikası olarak da buraya bir mesafelenmiş durumdalar. O yüzden şu an randevu da bulmak çok zor. Bunun yanına İslamfobyayı koyalım. Ve bunun yanına göçmenlerden yaşadıkları büyük rahatsızlıkta göçmenleri bir homojen grup olarak, Orta Doğulu grup olarak ve Afrikalı grup olarak algılamaları ve Türkiye'nin de Orta Doğu ülkesi olarak algılanması yüzünden Türkler eşittir göçmenler gibi bir ön yargılarının da bulunması ekonomik meseleyi etnik ve kültürel olarak tahkim ediyor. Böyle olunca yereller istemiyor sizi, seçmenler istemiyor. Siyasetçi madem birilerinden vazgeçeceğim o zaman en düşük ücreti ödeyenlerden vazgeçerim deyip yine sizi dışarıda bırakıyor. Ayrıca Türkiye'nin son 10 yılda belki koşar adımla Avrupa standartlarından, siyasetinden, düşüncesinden, felsefesinden uzaklaşması ve Avrupa ile olan saat farkının dahi arttırılmasıyla birlikte Avrupalılaşma sürecinde Türkiye artık istekli bir batılılaşma adayı olarak da görünmüyor. Batı'dan uzaklaşmak isteyen bir Orta Doğulu'ya daha çok benziyor artık. Bu süreçlerin tamamı toplanınca Avrupa'nın hiçbir yerinde turist istenmiyor. Fakat bu turistlerin listelerinin başlarında bazı ülkelerle beraber maalesef Türkiye var gibi görüyorum. Bu 5 euroluk girişi de şöyle söyleyelim. Venedik'le başlayan süreci diğer şehirlere de mutlaka bir yol açacaktır. Şöyle bir düşünce aklımıza gelecektir. Ya 5 euro ne ki? Veririz ve geçeriz. Buradaki caydırıcılık, ekonomik bir caydırıcılık elbette var. Fakat ikinci caydırıcılığı söylüyorum, sıra bekleme ve zaman kaybetme. Siz günübirlik olarak Venedik'e geldiğinizde enerjinizi de düşünürsek, sonuçta süpermen değilsiniz, 5-6 saatlik bir yürüme enerjisine sahip ve 5-6 saat zamanı olan kenti gezmek için bir kişisiniz. Çünkü sonra tekrar yola çıkacaksınız ve başka bir kente gideceksiniz ve orada konaklayacaksınız. Size kentin girişinde zorunlu olarak 5 euro ödeyeceksiniz dendiğinde hafif gururunuz kırılmakla beraber süreci idare edebileceğinizi düşünmenize rağmen o ödemeyi yapacağınız kuyruğu görüp kuyrukta beklemeye başladığınızda hem gezi saatiniz azaldığında hem enerjiniz düştüğünde hem daha da küçük düşmüş hissettiğinizde bunun gerçekten bir caydırıcılığı olmaya başlıyor. Dolayısıyla geçen hafta gazetede gördüğüm bu haber bana bunları düşündürdü. Bundan sonra eğer fırsat bulabilirsem, belki yine böyle ilginç haberler görürsem, Güncel-d adını verdiğim bu formatta zaman zaman sizle düşüncelerimi paylaşmaya çalışacağım. Bugünlük bu kadar.